Herkese merhaba, YouTube Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir İzmir köftesi tarifi paylaştım. İzmir köftesini bilenler biliyor. Lezzetiyle gerçekten de damaklarda nefis bir tat bırakan enfes bir yemek tarifidir. Ama benim yöntemimle yaparsanız son derece de lezzetli olacak. Bu yöntemle yaptığınızda hem köfteler yumuşacık olacak hem de diğer bütün malzemeler çok lezzetli olacak. Yerken ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ben her zaman olduğu gibi tarifime çok güveniyorum. Gönül rahatlığıyla bu tarifimi yapabilirsiniz. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Tarifimde bol soğan kullanacağım. Bunun için iki tane orta boy büyüklüğünde soğan kullandım. Rendenin en ince tarafıyla rendeledikten sonra soğanların suyunu sıkmaya başlıyorum. Bu görmüş olduğunuz teknikte kolaylıkla bu işlemi yapacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi ellerimle nazikçe sıkıyorum. Sıkmış olduğum soğanları birkaç defa daha sıkacağım. Böylelikle tamamen soğanın posası kalacaktır. Böylelikle yemek aşırı derecede lezzetli olacak. Çünkü soğanın suyu kıymanın gerçekten de lezzetini etkiliyor ve aynı zamanda kıymanın da kararmasını sağlıyor. Tarifim ortalama sekiz veya on kişiliktir. Bunun için bir kilogram orta yağlı dana kıyması kullandım ve şimdi hemen köfteyi hazırlamaya başlıyorum. Tamamen suyunu sıkmış olduğum iki tane soğanın posasını ilave ettim ve dört beş diş de sarımsak ilavesi yapıyorum. Göz kararı yarım, ortalama yarım ekmek içi kullandım ve bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptım. Ve şimdi hemen yoğurma işlemine başlıyorum. Diğer malzemeleri biraz sonra ilave edeceğim. En sevilen lezzetler arasında yerini alan meşhur İzmir köftesi tarifini dediğim gibi bu yöntemle yaparsanız nefis olacak. Bu arada misafirleriniz için de eğer bir yemek tarifi arıyorsanız bu tarifi mutlaka yapın. Hem çok doyurucu hem kolay hem de basit bir yemek tarifidir. Bu arada eğer buraya kadar izlediyseniz yorumlar kısmına da her zaman olduğu gibi bir mesaj rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir, hiç fark etmez. Konuyla da alakalı bilginiz veya bir tecrübeniz de varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum.
Köfteyi ortalama üç dört dakika boyunca hızlı bir şekilde yoğurduktan sonra bir tane yumurta, maden suyu ilavesi yapıyorum ancak bir şişenin göz kararı çeyrek miktarı kadar yeterli olacaktır. Maden suyu sayesinde yumuşacık köfteler yapacaksınız. Bu arada yarım çay kaşığı, çok fazla olmasına gerek yok. Yarım çay kaşığı da karbonat ilavesi yaptım. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı kimyon, kimyon çok güzel yakışıyor ve yarım çay kaşığı karabiber ilavesi yaptım. Son olarak da ince ince doğramış olduğum maydanozları ilave ettikten sonra son kez sadece bir on beş saniye boyunca yoğurduktan sonra buzdolabında dört beş saat boyunca dinlendireceğim. Köfte yaklaşık olarak dört beş saat boyunca dinlendi ve şimdi artık pişirmeye başlıyorum. Fırın tepsisine bir tatlı kaşığı tereyağıyla güzelce yağladıktan sonra hemen köftelere şekil vermeye başlayacağım. Elimi ara ara ıslatarak görmüş olduğunuz gibi köftenin şeklini kolaylıkla veriyorum.
Şekil vermiş olduğum köfteleri hemen tepsiye dizmeye başlıyorum. Bu arada fırını ısıttım. Şu anda iki yüz otuz derecede fırın ısınıyor. Buradaki en önemli püf noktalarından bir tanesi, öncelikle köfte ve patatesi bir miktar kızartacağım. Ardından da diğer malzemeleri ilave edeceğim. Bu yöntem sayesinde yemek inanılmaz derecede lezzetli olacak. Biraz sonra sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Bakın görmüş olduğunuz gibi şeklini vermiş olduğum köfteleri tepsiye dizdim. Bu arada bir kilogram kıyma kullanmıştım. En büyük tepsiyi kullandım. on kişilik bir yemek tarifidir. Bir miktar patateslerin üstüne tuz ve yağ ilavesi yaptıktan sonra iki yüz otuz derecede birazcık kızartacağım. Sonra tepsiyi fırından çıkartıp birazcık karıştıracağım. Ardından da yine kızartmaya devam edeceğim ve sonrasında da diğer malzemelerle beraber pişirmeye devam edeceğim. Tepsiyi fırına verdim. Şu anda kızarıyor iki yüz otuz derecede ve şimdi ben de hemen yemeğin sosunu yapmaya başlıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı ve üstüne bir miktar göz kararı ayçiçek yağı ilavesi yaptım. Hepsi iyice eridikten sonra da salçasını ilave edeceğim. iki buçuk yemek kaşığı domates salçası ilavesi yaptıktan sonra kavrulmasını sağladım ve bir miktar karabiber ilavesi yaptıktan sonra iki buçuk bardak kaynar su ilavesi yaptım. Eğer isterseniz salça yerine bol domates sosu da kullanabilirsiniz. Hemen kaynar suyunu ilave ettikten sonra bir taşım kaynamasını bekleyeceğim. Ardından da sosun altını kapatabilirsiniz. Köfteleri kontrol ediyorum. Birazcık kızarmış. E, bu arada ters çevirdim. Yine bir miktar kızarttıktan sonra tepsiyi fırından çıkarttım. Köftelerin her iki tarafı kızardığı için gerçekten de yemek çok lezzetli olacak. Ve şimdi hemen bütün malzemeleri dizmeye başlıyorum. Gerçekten de bu yöntemle son derece lezzetli oluyor. Ee, dediğim gibi köfteleri birazcık kızarttıktan sonra tepsiyi fırından çıkarttım. Ters çevirdim ve tekrar fırına verdim. Birazcık daha kızardıktan sonra malzemelerini dizmeye başlıyorum. Bu sayede yemekler son derece lezzetli olacak. Sosunu da ayrı bir tarafta da kaynattığım için biraz sonra ilave edeceğim. E, gerçekten de lezzetine de lezzet katmış olacaktır.
Sosun tamamını da döktükten sonra bu tepsiyi şimdi hemen fırına vereceğim. iki yüz veya iki yüz beş derecelik fırında yaklaşık olarak kırk beş dakika boyunca pişirdim ve artık yemeğimiz servis için hazırdır. Hem çok doyurucu bir ana yemek tarifi, hem yapımı çok kolay, hem de gerçekten de çok lezzetli. Bu yöntemle son derece lezzetli olacak. Köfteler yumuşacık olacak ve de aşırı derecede lezzetli olacak. Denedikten sonra, tattıktan sonra eminim çok beğeneceksiniz. Şimdiye kadar yediğiniz en lezzetli İzmir köftesi olacaktır. Eğer misafirleriniz gelecekse veya ev halkı için nefis bir yemek hazırlamak istiyorsanız bu tarif tam size göre. Hem dediğim gibi çok kolay hem de çok lezzetli bir yemek tarifi. Tabii ki de benim yöntemimle yaparsanız. Bugünlük de benden bu kadar. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.